Evet arkadaşlar, yeni video ile tekrar birlikteyiz. Bugünkü konumuz Türkiye'den Almanya'ya nitelikli işçi göçü yasası. Yine bildiğiniz gibi oldukça konforlu ve profesyonelce biliyorsunuz ki süreci yönetebilirsiniz. Bu sizin elinizde. Çok fazla danışmanlık şirketi var. Çok fazla bilgi kirliliği var sistemin içerisinde. Yüzlerce danışmanlık şirketi türedi. Biz bu sürece başladığımızda ilk 6 yıl, biliyorsunuz ki 8 yıldır süreçteyiz. Kimse yoktu. Yani bir tane bile ek bir danışmanlık şirketi yoktu. Son 2-2,5 yıldır bazı danışmanlık şirketleri türedi ve bunlar sizlerin hayallerini çalmak üzere kuruldu birçoğu. Tabii içinde doğru hizmet verenler de var ama çoğunlukla sizlerin hayallerini çöpe atacak kitle de bunların içerisinde bulunuyor. Burada doğru danışmanlık şirketini seçebilmek için yapmanız gereken en önemli hassas konuların başında şirketi iyi araştırmak geliyor. Şirketler birden fazla şikayet alabilirler. Günümüz şartlarında biliyorsunuz ki dünyanın en büyük şirketleri Apple, Microsoft, buna benzer Samsung gibi birçok şirket de biliyorsunuz ki yüzlerce, binlerce şikayet alabiliyorlar. Herkesi memnun etmek mümkün değil. Ancak danışmanlık sektöründe bu biraz daha hassas. Çünkü insanlar belli başlı rakamları kişilere ya da şirketlere ödeyerek bir serüvenin içine dahil olmak istiyorlar. Haklılar. Burada biz şunu öneriyoruz. Yıllardır sektörün içerisinde olup en az sayıda şikayet almış firma hangisi ise ve ticaret oda kayıtları hangisinde varsa ve yasal bir şekilde şirket hesapları ve web siteleri varsa ve yıllardır sosyal medyada paylaşım yapıyorlarsa onlara biraz göz kırpmakta fayda var. Gerekli İHK FOSA olsun, Handwerkskammer olsun, Almanya'da Ausländerbehörde olsun ya da Arbeitsagentur olsun. Almanya'ya bir mail atarak yine firmanın doğruluğunu tescil edebilirsiniz. Firma gerçekten var mı ve bu konuda doğru hizmet verebiliyor mu? İşte burada size hassas konulardan bir tanesiydi. Doğru danışmanlık şirketini seçmek sizlere ne gibi kolaylıklar sağlar? Evet arkadaşlar, doğru danışmanlık şirketini seçerseniz sizler çok daha konforlu ve zahmetsiz bir şekilde Almanya'da çalışmaya başlayabilirsiniz ve ailenizle birlikte götürebilirsiniz. Bildiğiniz gibi 81A ikamet ön onay yasası var. 81A ikamet ön onay yasası sizler için biçilmiş kaftan, ancak doğru bir süreç yönetimiyle mümkün. Sizler de eğer profesyonel bir hizmet almak isterseniz bizden hafta içi mesai saatleri içerisinde 0850 532 25 24 numaralı ücretsiz bilgi hattımızdan bilgi alarak serüvenize başlayabilirsiniz. Evet, Türkiye'den Almanya'ya açılan kariyer kapınız Bilge Berlin Danışmanlık'tan herkese görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.